Milyonlarca memur ve memur emeklisi değişen enflasyon beklentisiyle zam oranlarını hesaplamaya başladı. Enflasyon beklentisi de değiştikten sonra memur ve emeklilerin 2025 yılında ne kadar zam alacağı da merak konusu oldu.
Merkez Bankası Kasım ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarını yayınladı. Yayımlanan verilere göre yıl sonu enflasyon beklentisi %44,11'den %44,81'e yükseldi. Dolar beklentisi ise 36,63 TL'den 35,72 TL'ye geriledi. Kasım ayı enflasyon beklentisi %2,01, Aralık ayı ise 1,67 olarak belirlendi. Enflasyon beklentisi değiştikten sonra memur ve emeklilerin ne kadar zam alacağı da merak edildi. Piyasa katılımcılarının Kasım ve Aralık beklentileri göz önüne alındığında 6 aylık enflasyon %16,22 olarak hesaplandı. Aralık ayı enflasyon rakamları ise Ocak ayının ilk haftasında belli olacak. Bununla birlikte emekli maaşları 6 aylık enflasyon oranında zamlanıyor. İşçi emeklilerinin Ekim ayı itibarıyla %12,06 zammı netleşmiş oldu. Piyasa katılımcıları anketindeki veriler baz alındığında yeni yılda emekli maaşlarına %16,22 oranında zam yapılacak. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında %10'luk sözleşme zammı almıştı. 6 aylık enflasyonda bu oranı aşan miktarda enflasyon farkı elde edecekler. Enflasyon farkının üzerine de toplu sözleşmeden doğan %6'lık bir zam eklenmiş olacak. Memurlar Ekim ayı itibarıyla 1,87'lik enflasyon farkını elde etti. Enflasyon beklentileri üzerinden hesaplanma yapıldığında memur ve memur emeklileri yıl sonunda %5,65'lik enflasyon farkını elde edecek. Öte yandan memur ve memur emeklilerinin zam oranı ise %12 olarak gerçekleşecek. En düşük memur maaşı Temmuz ayı itibarıyla 39.177 liraya çıkmıştı. Zam oranının %12 olması halinde 2025 yılında en düşük memur aylığı 43.878 TL'ye yükselecek. En düşük memur emekli aylığı da Temmuz ayında 17.587 TL'ye yükselmişti. Benzer senaryonun gerçekleşmesi durumunda en düşük memur emekli aylığı 19.697 TL'ye yükselecek.